Merhabalar sevgili Burç TV takipçileri. Siz sevgili yay burçları için tarot kartlarımı hazırladım. Bakalım sevgili yay burçlarının iyimser, iyi yürekli, eğlenceli, içindeki sıkıntıları bile böyle sır gibi saklayan sevgili yay burçları için tarot kartlarında neler çıkacak? Ben şimdi kartlarımızı sırayla aşk, sağlık, kariyer, aile, finansal durum, bebek, aklımdaki kişi gibi sorularınızı açılımlarda bulunacağım. Bakalım neler çıkacak kartlarımızda. Bu tamamen enerjisel bir şey diye düşünüyorum. Eğer ki şu anda bu videoyla karşılaştıysanız ve izliyorsanız belki gerçekten de birkaç mesaj alacakmışsınız gibi düşünüyorum. Hani böyle çok birini düşünürüz, düşünürüz, karşımıza çıkar, o kişi bizi arar ya, onun gibi kafanızda soru işaretleri olan bir konu varsa belki de işte onlarla ilgili bir cevap alacakmışsınız gibi düşünüyorum. Şimdi ben kartlarımızı yay burçları için karıştırıyorum. Bu arada hala kanalıma abone olmayanlar varsa abone olursanız sevinirim. Ben şimdi kartlarımı güzelce karıştırıyorum. Şöyle. İlk önce aşktan başlayacağım. Bakalım ilk önce yay burçlarının aşk hayatıyla ilgili neler çıkacak. Şimdi bir konuda ilerlediğiniz bir durum var. Yani bir ilişkiniz var ve bu ilişkinin düzelmesi için uğraşıyor olabilirsiniz. Aklınızda bir kişi vardır veya o kişiyle birlikte olmak için ilerliyorsunuz. Yavaş yavaş ona böyle mesajlar yolluyor olabilirsiniz. İşte bu kişi sizin nasibiniz olacak. Eğer ki hala birlikte değilseniz bu ay içerisinde böyle onunla birlikte olmaya başlayabilirsiniz. Aklınızdaki kişiyle ilgili yavaş yavaş yakınlaştığınız, bir şeyleri hissettiğiniz kişiyle ilgili bir şeyler geçebilir aranızda. Bir birliktelik, bir konuşma, bir açılım olabilir aranızda. Ya da zaten var olan bir ilişkiniz varsa ve bunu düzeltmek için uğraşıyorsanız bu ay böyle biraz daha düzelteceksiniz. Ve bu ay gerçekten aşk hayatınızı sorgulayacaksınız. Yapmam gerekenler ne? Gerçekten ben bu ilişkinin içerisinde mi oluyorum? Gerçekten ya da bu şekilde yaklaşımı hak ediyor muyum, hak etmiyor muyum? Yani hani belki hak etmediğimiz yanlış şeyler de yaşanabilir. Biraz da aşk hayatında sorguladığınız bir ay olacak ama bu ay içerisinde istediğiniz, size istenilen, hani o istediğiniz aşk, huzur, sevgi, güven, belki yakınlaşma, belki bir teklif bu ay size verilecek, size bir huzur verilecek. Kendinizi aşk hayatında daha iyi hissedebilirsiniz. Yay burçları aşksız kolay kolay yaşayamaz. Gerçekten çok çılgın, eğlenceli insanlardır. Gezmeyi çok severler ama aşkı da çok severler. O heyecanı çok severler özellikle. İnşallah güzel bir ay olsun sizler için. Şimdi kartlarımızı sağlık için karıştırıyorum. İki tane geldi. İkisini de alalım.
Şimdi bakalım sağlıkla ilgili kartlarımızda neler çıkacak? Sağlıkla ilgili sizin ya da aileden birinin, çünkü bir aile gibi çıkmış ya da bir arkadaşınızın bir sağlık sorunu olabilir. Ve gerçekten önünüzü göremiyor olabilirsiniz bu konuda. Ne yapacağınızı, nasıl çözüleceğinizi düşünemediğiniz bir ay geçirebilirsiniz ama yeni bir yol filizlenecek. Eğer ki bu arkadaşınız ya da siz ya da aileden birinin bir rahatsızlığı varsa, evet bir sorun varmış da bu içerisinde bunu bir çözüm bulacaksınız. Eğer ki bedenen bir rahatsızlıksa tedavi süreci başlayabilir, olumlu sonuçlar alabilirsiniz. Psikolojik bir rahatsızlığı varsa, mutsuzluğu varsa artık kendini biraz daha iyi hissedebilir ve bu konuda siz ne yapacağınıza karar vereceksiniz. Yani psikolojik ya da bedenen, sizin ya da başka birinin sağlığıyla ilgili yapılması gerekenlerle ilgili böyle çok doğru kararlar vereceksiniz ve hayata geçireceksiniz. Bu da o kişi için ya da sizin için böyle daha iyiye gitme durumunu gerçekleştirecek. Böyle bir durum çıktı. İnşallah Allah herkese şifa versin. Şimdi kartlarımızı finansal ve maddi durum için karıştırıyorum. Bakalım finansal ve maddi durumunuzla ilgili kartlarınızda neler çıkacak? Şimdi maddi olarak hayatı sorguladığınız, birikimlerinizi, her şeyinizi sorguladığınız ya da iş hayatınızı sorguladığınız bir dönem olabilir. Kendinizi biraz böyle aşağıda çökmüş hissettiğiniz bir anda çok güzel bir haber alacaksınız. Eğer ki işsizseniz, işten çıkarıldıysanız iyi bir iş, yeni bir iş belki de olacak. Hayatı sorgulayıp ya ben yeteri kadar kazanıyor muyum, aslında doğru işi yapmıyorum ya da doğru yeteri kadar para kazanmıyorum dediğiniz noktada yeni bir fikirle birlikte hayatınızda yeni bir şey filizlenebilir. Ya da bir ev alabilirsiniz, yatırım yapabilirsiniz, güzel bir gelişme olabilir ama kendinizi yine de yetersiz hissedebilir misiniz? Yani bu ay içerisinde ne yaparsanız yapın, güzel gelişmeler olsa, birikim yapsanız, çalışsanız dahi inişli çıkışlı kendinizi hissedeceksiniz. Sanki gelen sizi çok tatmin etmeyebilir. Daha fazlasını isteyebilirsiniz ya da. Belki düşündüğünüz kadar gelecek ama sorguladığınız bir ay olacak ve daha fazlasına ihtiyacınız olduğunu ya da daha fazla kazanabileceğinizin kapıları açılacak sizde, düşüncesi açılacak. Kendinizi ne kadar böyle şansınız ve kısmetiniz gitse de, güzel şeyler yaşasanız da içerisinde sorguladığınız bir ay olacak gibi çıktı. İnşallah en hayırlısı olsun. Sorgulamak her zaman iyidir. Doğruyu bulmak için sorgulamak şarttır diye düşünüyorum ben. Şimdi kartlarımızı aile hayatı ile ilgili karıştırıyorum. Bakalım aile hayatı ile ilgili kartlarımıza neler çıkacak.
İlginç. Kartlarda böyle değişik şeyler bir anda böyle kötü gibi çıkıyor, sonra düzeliyor Allah'tan. Aile hayatında bir konuya çok sıkılıyor, dert ediyor olabilirsiniz. Büyük bir kavga, büyük bir gürültü, büyük bir problem, büyük bir sağlık sorunu atlatmış olabilirsiniz. Hala şu an etkileri varsa bu ay içerisinde onu çözeceksiniz. Tamamen alıp böyle kaldıracaksınız, yok edeceksiniz. Büyük bir huzur, mutluluk ve denge kartı. Yani sanki aile hayatında bir sıkıntı var, bir problem yaşanıyor. Birinden kaynaklı büyük bir acı, ızdırap, huzursuzluk duyuyor olabilirsiniz. Bu ay içerisinde bunlar yok olacak. Huzur gelecek, aşk gelecek bu yuvaya sanki. Mutluluk gelecek ve sizin verdiğiniz huzur kadar karşılığını alabileceğiniz dengeli olacak. Karşı tarafta siz de ailedeki bütün bireylerin dengeli bir şekilde bu huzuru devam ettirmeyi sağlayacağı bir ay geçecek sanki. İnşallah öyle olsun. Olumsuz gibi başladı, korktum kartlar ama yok öyle değil. Bir problemin çözümü gibi çıktı. Tam tersi böyle aşk, huzur çıktı sonrasında. İnşallah aşkla, huzurla, aile hayatında mutlulukla yaşarsınız. Güzel bir ay geçirirsiniz. Şimdi kartlarımızı iş ve kariyerle ilgili karıştırdım. Eğer ki çalışan bir yay burcuysanız ya da aileden biri için de niyet edebilirsiniz bunu. Çalışmıyorsanız eğer. Bakalım çalışma hayatıyla ilgili neler çıktı. Çalışma hayatında bu ay daha şanslı olduğunuz bir ay olacak. Yeni bir iş, yeni bir mevki, yeni bir şey olabilir. Kendinizi iyi hissedebilirsiniz ama çok çalışacaksınız. Emek vereceksiniz. Emek verdiğiniz kadarını alacaksınız ama sorguladığınız bir ay da olacak. Yine bu ay galiba yay burçları için hep bir sorgulama ayı. Yani finansal anlamda da çıkmıştı. Gerçekten bu kazandıklarım bana yetiyor mu? Bu işte kalmalı mıyım? Yeni bir işe geçmeli miyim? Yani siz inanın bu ayı bence sorgu ayı diyebiliriz. Yani hepsi için öyle çıktı çünkü. Ama emek vermeye devam edeceksiniz. Emek verdiğiniz kadarını toplayacaksınız. Hiçbir sıkıntı, stres, iş hayatıyla ilgili problem, olumsuz bir şey olmayacak belki hani maddi anlamda. Kariyer anlamında da ilerleme olabilir ama hep bir sorgulama çıktı burada da. Galiba dediğim gibi bu ay sorgulama ayınız olduğu için her konuda, her alanda sorgulayacaksınız hayatı. Şimdi kartlarımızı bebek isteyen bir yay burcuysanız bebekle ilgili karıştırıyorum. Bakalım. Bebek isteyen bir yay burcuysanız eğer çok güzel bir haber alacaksınız. Şöyle, bu kişi, bu aile, siz ya da yakın çevrenizden birine de niyet edebilirsiniz eğer siz istemiyorsunuz ama ya düşük yapmış, ya çok problemler yaşamış, bir sorun yaşamış bir ailenin beklenen bebeğinin haberi gelecek sanki. Yani ama bu kesinlikle büyük bir sağlık problemi, bir problem yaşamış bir çiftin güzel bir bebek haberi ve mutluluk. Bakın dünyaları onlara olacak, dünyalar onlara verilecek sanki. İnanılmaz mutlu olacaklar. O bekledikleri bebek haberi gelecek bu ay içerisinde. İnşallah siz ya da yakın çevrenizde varsa öyle sorunlar atlatmış bir çift, onlara gelecek bir bebek haberi var. Yani bebeği olmuyordur. O da büyük bir sorundur zaten onlar için. Şimdi aklınızdan bir kişiyi tutun. Aklınızdaki kişiyi ben iki şekilde de yorumlayacağım. Hem partner gibi hem bu bir çocuğunuz olabilir.
Arkadaşınız olabilir, anne babanız, kardeşiniz. Bu şekilde de yorumlayacağım kartlarımızı. Aklınızdaki kişiyle ilgili bakalım kartlarınızda neler çıkacak. Şimdi aklınızdaki kişi eğer ki partner anlamındaysa bu kişiyle bir şeyler yolunda giderken bir mutsuzluk yaşamışsınız. Ya da böyle tam bu kişi olacak derken olmadığı bir durum olmuş. Yani belki şu anda hiç hayatınıza girmedi. Belki de girdi. Her şey yolundayken bir problem yaşadınız. Yani bir problem atlatıldıktan sonraki bir huzur olacak bu kişiyle aranızda. Partner anlamında. Aslında her şeyi siz onunla ilgili mükemmel düşünüyorsunuz. Her şey yolunda. Belki ruh eşi olduğunuzu düşünüyorsunuz. Her şey yolundayken bir sorun atlatacaksınız. Bir ayrılık, bir problem, bir kavuşamama gibi. Ondan sonra da bu kişiyle çok büyük bir mutluluk yaşayacaksınız. Aklınızdaki kişiyle böyle bir evlilik olabilir, bir düğün, bir nişan, ileriye dönük bir plan kurabilirsiniz. Çok güzel bir birliktelik gözükmüş ama dediğim gibi yani tam sizin için uygun insan dediğiniz anda bir sorundan sonra sanki bu kişiyle birlikte büyük bir mutluluk yaşayacaksınız. Belki şu anda o sorunu yaşıyor olabilirsiniz, ayrı olabilirsiniz. Aa, pardon, ben kartlarımızı bir de şey için, bu mesela bir çocuğunuzsa ya da bir arkadaşınızsa o şekilde yorumlamak gerekirse bu kişinin hayatında her şey yolunda giderken onu üzen bir problem atlatabilir. Bence bu ilişkisel anlamda. Çünkü hani bu daha çok iki kişi ya da belki iş hayatında bir ortağıyla da olabilir ama hani aileden biriyle de olabilir. Bir problem yaşayacak. Hiç ummadığı, hiç düşünmediği, her şey yolunda nasıl yani olabilir? Yani hiç ummadığı bir insanla bir problem yaşadıktan sonra büyük bir mutluluk yakalayacak bu kişi tekrardan. O problemi çözecek ama küçük bir sorun yaşayacakmış gibi çıktı. İnşallah onun için en hayırlısı olur. Diğer kartlarımızda da bunlar çıktı. Umuyorum ve diliyorum istediğiniz her şeyi yaşayabildiğiniz, o neşenizin gerçekten herkese neşe saçıyorsunuz ya, siz gerçekten öylesiniz. O neşenizi kendinizle de birlikte etrafınıza tekrar yaydığınız çok güzel bir ay olsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.